Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Muzaffer. Bugün sizlerle beraber özlemişim. Yeni PlayStation Plus sistemini inceleyeceğiz. An itibariyle Türkiye'de aktif olduğu sistem haliyle biz de satın alacağız ve inceleyeceğiz. Ben de direkt bu video içerisinde satın alacağım. Zaten dün biz yayında inceledik ama yayın tekrarını biraz dağıttığımız için yayını koymak istemedim. Bu nedenle böyle ayrıyetten bir video çekmek istedim. Ayrıca son bir duyuru. Mikrofonum çok kötü biliyorum. Bu videodan sonra mikrofon almaya gidiyorum. Beni son kez böyle duyuyorsunuz. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir yükselt diyelim. Şimdi bendeki Essential paketi zaten. Essential paketi olduğu için gördüğünüz gibi geçerli planınız diyor. Essential nedir? Essential arkadaşlar zaten bizim bugüne kadar kullandığımız PlayStation Plus. Nedir özellikleri? Multiplayer online oyun oynayabilmeniz. Her ay iki tane ücretsiz oyun ve işte indirimler gibi normal klasik PlayStation Plus özelliklerine sahip. Çok hızlı geçeceğim buraları. Ekstra'da ne var? Buna da bakalım. Ekstra şöyle yapalım. Hiç kafanızı karıştırmadan bu kataloğa bakalım. Essential'da normal PlayStation Plus özellikleri var dedik. Ekstra'da arkadaşlar ekstra olarak oyun kataloğu var. Oyun kataloğuna erişim sağlayabiliyorsunuz. Fakat klasik oyunlar kataloğu ve oyun deneme sürümlerine, yani oyun demoları ya da böyle ufak işte mesela bir oyunu satın almadan önce 1 saat 2 saatlik deneme sürümlerine sahip olamıyorsunuz. Deluxe'da da, yani en üst pakette de bu saydığım iki özelliğe sahip olabiliyorsunuz. Klasik oyunlar kataloğunda da bu arada PlayStation 1, PlayStation 2 ve PSP oyunları mevcut. Şimdi dilerseniz ben sizin huzurunuzda, sizlerin huzurunda Deluxe paketini satın almak istiyorum. Ve artık o PlayStation 1, 2 oyunlarını, PSP oyunlarına erişmek istiyorum. Bugün ödenmesi gereken tutar 54 lira 84 kuruş diyor. Ödemeye geçerli kalan 90 gün için. Yani 90 günlük bir süre için ben 54 lira ödeyeceğim şimdi. Daha sonrasında 90 gün bittikten sonra da yine 460 liraya 12 aylık paketi satın alabileceğim. Ama şu an 3 ay için 54 TL Deluxe paket için gayet iyi. Devam diyelim, kabul edelim. Evet, şu an PlayStation Plus şöyle göstereyim, göremediniz. PlayStation Plus aboneliğim upgrade oldu ve artık tüm özelliklerine erişebileceğim. Ve gördüğünüz gibi yalnızca 54 TL'ye 90 günlük bir hizmetten faydalanabileceğim. Ama daha öncesinde PlayStation Plus'ım olduğu için bu zaten anlamışsınızdır. Şimdi dilerseniz bir bakalım neler varmış. Oyun deneme sürümleri, klasikler kataloğu, zaten bunların hepsinden bahsettik ama PlayStation Plus oyun kataloğu, PlayStation Plus koleksiyonu, aylık oyunlar, özel indirimler, bunlar zaten özel paketler falanlar filanlar. Bunlar zaten alışkın olduğumuz özellikler, bildiğimiz özellikler. Şimdi oyun deneme sürümlerindeki oyunlara hızlıca bir göz atalım. Ya da direkt önce oyun kataloğuna bakalım. Çünkü sizin ilginizi muhtemelen en çok bu çekiyor. PlayStation Plus Extra'ya dahil diyor. Neler varmış?
Evet. Güzel. Güzel. Şimdi benim burada direkt gözüme batan Ghost of Tsushima oldu. Ghost of Tsushima'yı ben çok oynamak istiyordum ama çok pahalı diye almıyordum. Hele ki bu sistem duyurulduktan sonra hiç satın almadım zaten. Hepsini tek tek okumayacağım. Gözüme çarpanları söyleyeceğim. Spider-Man var, Miles Morales hem de. Normal Spider-Man var, Demon's Souls var, Valhalla var, NBA 2K22 var. Söylediğim gibi Ghost of Tsushima var, Returnal var. Guardian of the Galaxy var ve Red Dead Redemption 2 var. Red Dead Redemption 2 bu arada Game Pass'e geldiği zaman bayağı bir sansasyon yaratmıştı. Buyurun, artık PlayStation'da da var. Zaten PlayStation'ın kendi kütüphanesindeki oyunları yine koymuşlar. PlayStation Hits oyunlarını. Burada Control var, Bloodborne var yine. Saints Row, Overcooked, Shadow of the Colossus, Detroit. Bunların hepsi bende olan oyunlar şu an. <laughs> Biraz hayal kırıklığına uğradım evet ama ya bekliyordum zaten. Asıl olay, hayır Doom, ben bunu daha 2 gün önce satın aldım. Çok kötü oldu. Keşke almasaydım. Doom var. Sizin adınıza sevindim ama Doom oynamalısınız çünkü. Last Guardian var. Ben böyle bu arada hızlı geçiyorum. Siz göz atın diye. Hepsini okumuyorum. İlgimi çekenleri söylüyorum. Sonra beni linçlemeyin. Aa, bu oyunu nasıl görmedin işte kardeş, o oyunu nasıl görmezsin falan. Call of Cthulhu var. Bunu da daha yeni satın almıştım. Killzone, Knack var. I Am Bread var. I Am Bread'i koymanız çok iyi olmuş. Soma, aa güzel korku oyunu şeyi de geniş aslında. Korku oyunları da mevcut içerisinde. Evet. Aslında yani ben bu kadar oyun beklemiyordum açıkçası. Bayağı bir oyun var. Bu oyunların hepsine şu an ben Bubsy ücretsiz olarak çok böyle bir an tepki verip devam ettim ama erişim sağlayabiliyorum. Bu pakete sahip olan herkes bu oyunlara ücretsiz olarak erişim sağlayabilecek arkadaşlar. Bu şekilde klasikler kataloğuna bakalım şimdi. Klasiklerde ne varmış? Şöyle oyunlara bak diyelim. Direkt açsın hepsini. Klasikler kataloğu çok geniş değildi. Last of Us, Uncharted bunlar PlayStation 3 oyunları zaten. Aa, çok da şey değilmiş. Aa, Crysis. Şaka yapıyorsun. Ben bu kadar geniş bir liste beklemiyordum bu arada. Çok bana enteresan geldi şu an. Batman'in oyunları var. BioShock'lar verilmiş. Çok güzel. Yukarıda herkese Beyond Two Souls vesaire de var. Mafia verilmiş. Crysis'e çok sevindim. Toy Story 2'yi ben bu oyun için aslında Toy Story 2 için bu Deluxe paketini satın aldım bu arada. <laughs> Yani işin şakası bir yana gerçekten öyle oldu yani. Çok hoşuma gidiyor çünkü o oyun ve çocukluktan beri böyle donmadan, takılmadan oynamak istediğim nadir oyunlardan bir tanesi. Patapon var, Oddworld var. Mesela bu Oddworld PlayStation 1 oyunu.
Yine de genişmiş bu arada paket. Ah, bir de şurada Crash Twinsanity falan görseydik 10 numara olacaktı. Ama olsun. Tekken 2 çok iyi ya. Çok çok güzel. Ben bu sisteme bayıldım. Yani ben neredeyse Xbox almayı düşünmüştüm. Hani Game Pass sisteminden faydalanabilmek için. Gerek kalmadı artık. Yani güzel bir kütüphane oluşturdular. Son olarak bir de deneme sürümündeki oyunlara bakalım. Daha sonra toparlayalım videoyu. Hangi oyunları satın almadan önce deneyebiliyormuşum bakalım. Şöyle oyunlara bak diyelim. Horizon Forbidden West, Tiny Tina's Wonderlands, efendim söyleyeyim Cyberpunk, artık ne kadar denemek isterseniz Cyberpunk bilmiyorum ama çok fazla oyun yok. Ama yine de almadan önce mesela Horizon'ı ben almayı düşünüyordum. İyi oldu benim için. Denemiş olacağım. Ya da Uncharted Hırsızlar Mira mesela. Güzel yani, hani iyi bir özellik. Bu daha da genişletilecektir bu kütüphane zaten. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Yine sizlerin de kafasına takılan hani bu nasıl olur, nasıl yapmalıyız veya ben ne yapmalıyım tarzındaki sorularınız varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz arkadaşlar. Yorumlara elimden geldiği kadar göz atıp cevap vermeye çalışacağım ki ben cevap vermesem de bizim kemik kitleden birileri illa ki sizi yakalayıp cevap verir diye umuyorum zaten. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizin için faydalı bir video olmuştur. Ben de sizler kadar heyecanlıyım. Videoyu kapattıktan sonra da oyunları indirmeye koyacağım bu arada. Güzel oldu, süper oldu. Kendinize iyi bakın. Gitmeden önce eğer içeriğimi beğendiyseniz ve hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Ve beni desteklemek isterseniz de videoyu beğenebilirsiniz. Biliyorsunuz geri döndüm zaten YouTube'a. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.